Arkadaşlar, L park yapıyoruz şu anda. Ölçülerimizi aldık. Tam sağa kırdık. Bu sarı çizgiye böyle yakın duracağız. Evet, tam kırdık. Köşeyi kurtardık. Burnumuz vurmadı. Evet. Sol tarafımızı aynen dümdüz görüyoruz. Direksiyonu düzelttiğimiz an dümdüz devam ediyoruz. Ölçümüzü aldık ve L parkımız bitti. Evet, çıkarken devam ediyoruz. Bu dubamızı aynamızdan gördüğümüz an içeriden tam kırıyoruz. Burada ileri geri hakkımız bir defamız var. Evet, dokunmadan çıkıyoruz. Dümdüz çıkışımızı yaptık ve L parkı tamamladık.